Mesela Hazreti Ömer'e bakıyorsunuz. Hani İslam'dan evvel Ömer, İslam'dan sonra Ömer diyor ya Üstad Hazretleri. Hazreti Ömer İslam'dan evvel çok farklı bir insan ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın artık öldürülmesiyle ilgili 100 deve vaadi yapılmış. O da bu vaadi kazanmak için sabah hazırlığını yapıyor, kılıcını kuşanıyor, evinden hazırlıklı bir şekilde böyle hışımla, öfkeyle çıkarak Mekke sokaklarında böyle celalli celalli yürürken birisi onu görüyor. Diyor ki ey Ömer, nedir bu celalli celalli yürüyüşün? Hani Hazreti Ömer'de öyle bir celal var ki şiirde diyor yürüyüşünü, heybetini gizli tut ey Ömer. Yürüyüşün ölümü korkutuyor. Öyle bir insan. Kabına sığmayan bir insan. İşte bazı insanlarda büyük bir cevher var değerli kardeşlerim. Eğer ki bu İslamiyet'in hayat suyuyla birleşirse, nurlanırsa, yani İslamiyet'le birleştiğinde o cevher mücevhere dönüşebiliyor. İşte Hazreti Ömer'in de demek ki ruhunda büyük bir cevher var. İslamiyet'le birleşince o cevher mücevhere dönüşmüş. İşte öyle celalli, hışımlı bir şekilde Mekke sokaklarında öfkeli öfkeli yürürken diyor ki ey Ömer, nedir böyle öfkeli yürüyorsun? Diyor ki Muhammed'i nerede bulursam öldüreceğim. O insan da ona biraz zaman kaybettirmek için diyor ki, biraz da panik oluyor. Sen diyor Muhammed'i öldüreceğine önce senin kız kardeşinle damadın da onun dinine girdiler. Git önce onların işini hallet. Öyle mi diyor? Ve öfkeyle yönünü değiştirip doğruca kız kardeşi Fatma'nın evine gidiyor ve yaklaştığında kapıda Kur'an sesi duyuyor. Öfkesi daha da artıyor. Kapıya bir tekme vurup kırıp içeri giriyor. Nedir o okuduğunuz, verin bana diyor. Tabi Kur'an'ı saklıyorlar. Bir de onlara orada Kur'an öğreten bir tane sahabe efendimiz var. O da korkudan saklanmış evin içerisinde. Hazreti Ömer kız kardeşinin karşısında direttiğini görünce bir tane tokat vuruyor. Kız kardeşini yere yapıştırıyor. Yüzünü kan içinde bırakıyor. Fakat bakıyor ki kız kardeşinde kendisinden korkmak yerine yediği dayaktan sonra daha da bir cesaretle karşı koyma var. O da hayretini gizleyemiyor. Diyor ki seni benim karşımda bu kadar cesaretli hale getiren nedir? Muhammed'in dini midir diyor haşa aleyhissalatü vesselam diyelim biz. Seni bu kadar cesaretli hale getiren, evet diyor, ben de Müslümanım ve sen müşrik olduğun için ben senin eline Kur'an sayfalarını vermeyeceğim. Sen diyor pis bir insansın. Git gusül abdesti al, yıkan öyle gel. Hazreti Ömer daha sonra Hazreti Ömer oluyor tabi. Yani kardeşinin o kararlı duruşu karşısında geri adım atmak zorunda kalıyor ve dediklerini yapıyor. Ve diyor ki lütfen bana okuyun. Ben gerçekten zarar vermeyeceğim. Oku, insafla dinleyeceğim diyor. Seni bu hale getiren, sana bu hasiyetleri kazandıran şeyi ben merakla, insafla, aklı selimle dinlemek istiyorum diyor. Tabi yarı karmaşık duygularla çıkarıyorlar Kur'an sayfalarını ve Hazreti Ömer'e okuyorlar. Hazreti Ömer dinliyor, dinliyor ve insafa geliyor değerli kardeşlerim.
Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki biz yıllarca buna mı düşmanlık etmişiz? Yani şu okuduğun hakikatlere mi yıllarca düşmanlık etmişiz? Şu an Kur'an'a memleketimizde, şu bulunduğumuz mahallemizde, ilimizde, ülkemizde Kur'an'a azılı bir şekilde düşmanlık eden bu vatandaşlarımızdan bazıları inanıyorum ki gelseler, Kur'an'ı insafla dinleseler, biz de bunlara güzel bir şekilde tebliğ etme fırsatı bulsak, ya diyecek biz buna mı yıllarca düşmanlık etmişiz? Yani vicdanları bunu mecburen kabul etmek zorunda kalacak. Hazreti Ömer diyor ki ben Müslüman olmak istiyorum. Hemen o yerinde saklanan diğer Kur'an öğreticisi sahabe efendimiz yerinden çıkmış. Ey Ömer demiş, sana müjdeler olsun. Ben dün Resulullah'ın dilinden duydum ya Rabbi dedi. Ellerini kaldırdı, ya Rabbi dedi. Ne olursun şu iki Ömer'den en az birine hidayet nasip eyle. Dinini kuvvetlendir bununla dedi. O iki Ömer'den biri işte Ebu Cehil, onun da adı Ömer. Biri de Hattab İbni Ömer. Hazreti Ömer olan insan. Peygamberimizin demek ki bu duası Ömer İbni Hattab'a adeta onun üzerinde kabul olmuş, tecelli olmuş ve Hazreti Ömer'in İslam dairesiyle şereflenmesine vesile olmuş. Hazreti Ömer'i insafa getiren, imana getiren Kur'an'ı insafla bir defa dinlemesi olmuş. Bakın dinlemeden önce düşmanlık yapıyor insanlar. Ama insafla dinlese, ya ben buna mı düşmanlık etmişim diyecek. Kalbi de, aklı da, duyguları da eriyecek. Buna bütün ruhumuzla inanıyoruz.